Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mert. Bugün yanımda arkadaşlarım var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bugün körebe oynayacağız. <laughs> Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Şimdi isterseniz geçelim arkadaşlar.
Arkadaşlarımızı tanıtalım.
Evet Kübra.
Kübra.
Ya da tanıtma, geç geç.
Tamam, tanıtmayalım.
Tanıtmayalım arkadaşlar ben.
Bu arada ben Yunus Emre kameraman.
Evet, Yunus Emre kameraman arkadaşlar.
Çok yakışıklıyım ya oğlum. Taliplerimi beklerim.
İsterseniz geçelim. Arkadaşlar ebeyi göster.
Ebe ebe.
Ebemiz Tekin. Ebe, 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 aynen ebe.
Terbiyesiz.
Terbiyesiz. Ne dedim bir daha söyle.
Terbiyesiz olmaz ya.
Aferin sana. Devam ediyoruz.
Hadi Tekin başla.
üç, iki, bir başla. Biraz uzaktan çekeyim. Başla.
Yakaladı yakaladı.
Kübra'yı yakaladı.
Arkadaşlar Kübra ve Kübra
Yakalıyor. Beni yakalıyor.
Kim yakaladı?
ve
Kübra ebe.
Çekme beni.
Anne Recep İvedik hani çekti ya gözünü böyle açtı geri kapattı.
Tekin Kübra'yı yakaladı. Efendim.
Ne haber?
Kira sen de öyle yap.
Sen ne demek istersen arkadaşlarımıza?
Ne diyeyim yani, diyecek bir şey yok.
Nasıl bir oyun oluyor senin için?
Güzel.
Senin için?
Korkunç.
Tamam bay bay. Senin için?
İdare eder.
Yunus kes.
Araba geliyor.
Bir daha söyleyeyim senin için.
Başla sen. İdare eder.
Senin için.
Araba geliyor.
Araba mı geliyor? Senin için pardon.
Bir şey yok.
Benim için. Ay yüzümü gösterdim ya. Boşver.
Bir şey diyebilir miyim?
Kapanışı ben yapacağım.
Hadi.
Kes kes.
Evet söyle. Vurmayın. O kadar tek. Tamam.
Tamam. Devam ediyoruz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Kübra ve
Tam sesimi duyuyorum.
Seni gibi Thompson.
Tom Poson H M.
Yo sen kitapsana mısın?
Arkadaşlar bu arada P U B G oynayanlar yoruma yazsın. Beni yakaladı. P U B G oynayanlar yoruma yazsın. kırk sekiz level kırk, kırk bir Royal Pass'ım. Öf ya.
Aynen.
Adınızı yoruma yazın. Kanala abone olup videomuza like atmayı unutmayın.
Bazıları ayağını da
Evet.
Yakaladı arkadaşlar.
açık bıraktı. Çünkü ben altını.
Yakaladı. Ebe. Ebe. Ne düşünüyorsun?
Mert'e biraz
Bandajımıza.
Ne düşün?
Oh be! Şimdi sıra sende de.
Ne oldu? Ebe olacağız zaten.
Sen ne düşünüyorsun?
Diyorum beni çekme.
Onu çekmiyorum.
Bence bir şey diyeyim mi?
Söyle.
Mert öbe olacak, öbe olduğuna pişman olacak çünkü çok karanlık. Göz Ne haber arkadaşlar?
Sen?
Ben de bir şey diyeceğim.
Şimdi mal olacak. Kafa çok büyük.
Ben de bir şey diyeceğim. Çünkü ben hiç kimsenin altından geçemiyorum.
Sor. Sor.
Geçme.
Ne diyorsun?
Geçeceğim. Hiç kimsenin altından geçemiyorum.
Yemin et.
Bazılarınız bacağını açsın altından.
Cebrail tanıyor musunuz?
Tanıyorum.
Tamam hadi devam.
Devam.
Bu da kafayı Cebrail'e taktı.
Başla.
Bir, bir dakika görüyor görüyor görüyor.
Herhalde.
Görüyor musun?
Ödüm koptu. Ben de diyorum ne oldu?
Nerede? Vallahi senin elini şu an görürsem adım Mehmet değil, tamam?
Tam Emin Mert değil zaten.
Allah
Tamam hadi başla.
Tamam.
Kur'an-ı Kerim çarpsın.
Ne oldu?
Başlıyorum bak.
Başla.
Başlayalım. Oha bak ne başladı.
<laughs> Lan arkandan da gidiyor. Arkandan Mert, arkandan tut, yerde yerde tut.
Ayşe gel. Söyleme.
Lan Mert önünde tuttu. Mert'e biraz yardım ettim.
Söyleme söyleme.
Ama söylüyor.
Bana niye yardım etmedin? Ben zorlukla
Bacaklarım
Arkadaşlar
Sen yürü git.
ağrıdı.
o kadar kötü bir değil ki insanın yani gözü bulanıyor.
Ben ne dedim, pişman olacak demedim mi?
Sonda ben ebe olayım mı?
Yok gerek yok yani.
Niye?
<laughs>
Eğer kameranı da kameranı da öbeleyin bence. Ben öyle de korktum.
Görünüyordur be. İndir. Tamam.
Başla.
Başlayayım mı?
Başla.
Tamam, başlıyorum.
Olmaz bu.
Kim var?
Tiki varmış. Gıdıklayın.
Yerdeyiz Ayşe. İstemeyiz istemeyiz.
<laughs> Bir dakika, bir dakika. Konuk oyuncumuz oradan izliyor.
Kim?
<laughs>
Kim?
Hadi hadi hayat.
Ayşe.
Hadi hadi.
Hayat arkadaşlar.
Yerde durum ben.
Daha duydum bir ses.
Ses duyacaksın tabii.
Ayşe tam bir ses duyacak. Tam bir ses duyacak.
Buradayım Ayşe.
Neredesin?
Yanındayım Ayşe.
Nerede, hangi yana?
Seni gidi piknikçi.
Yerdeyim Ayşe.
Piknik tüpü. Hadi tut beni. Hadi tut beni. Ayşe arkanda üç çarpı var ha. Arkanda üç çarpı var. Arkanda arkanda.
Bir dakika, biraz uzaktan çek.
Evet arkadaşlar.
Durun yeter ama. Dur biri yukarı çıktı.
Ayağım acıdı ya. Kameraman olmak zor iş yani.
Ayşe buradayım Ayşe.
Ayşe.
Evet orada.
Bana gelsene. Ayşe bana gel.
Arkadaşlar şimdi bunların arasından en sevdiğiniz kim? Tekin mi? Mert mi? Mert bu. Sarılı Tekin ve buldu. Tekin'i yakaladı.
Evet arkadaşlar Tekin yakalandı.
Koltuğuma.
Yakalandın.
Kübra, Kübra bu, Ayşe bu ve Yunuscan bu.
Değil mi içine? Senin ah, pantolonumu
Ve ben Yunus Emre.
Ünlü olduğum için bana baksanız bile ismini tanırsınız.
Yüzümü görmediniz.
Hadi ebe. En çok bu güzel oldu ya.
Yüzümü göstermiyor. Az önce gitmiş olabilir ama.
Gerçekten.
Kolunun altından geçiyor.
He, kim?